Sen olmasan İlyas da Behzat da Hakan da birlikte ölecekti.
Benimle ilgili değil. Daha çok Ömür'le ilgili. Ömür olmasaydı ölmüşlerdi.
Yani ne diyeyim? Her şerde bir hayır vardır.
Ben miyim o şer?
Ya ne alakası var Ömür? İyi bir şey söylemeye çalışıyoruz. Her ne kadar sizin orada birbirinize düşmüş olmanız kötü görünse de hayırlı bir şeye vesile oldu.
Hakan öldü. Çocukluğumuzdan beri kardeşimiz gibi yanımızda olan Hakan öldü. Bu mu hayır?
İlyas'la Behzat da ölebilirdi.
Ne fark eder ki? Sonu zaten böyle olmayacak mı? Ha bugün ha yarın.
Sen içinde bulunduğumuz hayattan dolayı niye hepimizi suçluyorsun Ömür? Hiçbirini biz tercih etmedik. Hele ben hiç tercih etmedim. Burada bulunmam sadece bir rica, bir iyilik içindi. Bombaların, silahların içinde bir hayat yaşamadım bugüne kadar. Bu sizin hayatınız.
Madem bizim hayatımız, o zaman çık hayatımızdan.
Beni bir dinler misiniz? Ömür. Zaten içimizden biri paramparça oldu. Geri kalanları da bence sen parçalama. Sana son kez ablalık yapacağım.
Son derken abla,
Son kez. Sonra da bir daha sesimi keseceğim. İyi ya da kötü, hayatınla ilgili hiçbir şeye müdahale etmeyeceğim.
seni dinliyorum abla.
Bırak artık bu bürokrat ya da memur kızı gibi davranmayı. Sen bir Façalısın. Kocan da Çakırbeyli. Doğduğundan beri herkesin belinde silah ve maalesef kaderinde ölüm var.
Ya bununla yaşamayı kabul edersin ya da Behzat aşağıda bizi Ankara'ya götürmekle ilgili bir plan yapıyor. Ona söyleyeyim. Hani senin dünyanın bir ucuna gitmekle ilgili bir isteğin vardı ya. Seni orada bir yere göndersin. Sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Bu kadar ölüm geldi başımıza. Senin verdiğin tavsiye. Ya kabul et ya da çek gitme abla.
Aynen öyle. O korkmuyor, bu korkmuyor. Sana ne oluyor Ömür?
Sence ben kendi hayatımdan mı korkuyorum abla? Bırak abimi, Didem'i. Hakan'ın yerine ölmeyi yeğlerdim.
Kimse senin onun yerine ölmeni beklemiyor. Bir gün öleceksin zaten Ömür. Kendi yerine ölürsün. Kimsenin hayatını kurtaran kahraman olma. Neyini anlamıyorsun Ömür? Az önce sırf başlarına bir şey gelmesin diye iki tane Sabi'yi evlendirdik. Yurt dışına gönderiyorduk. Ne oldu? Kabullen artık. Bizim hayatımız bu. Ya bunu kabullenerek hayatına devam edersin ya da korkarak başına gelecekleri beklersin. Yani bomboş bir hayat yaşarsın. Söyleyeceklerim bu kadar. Bana akşama kadar kararını bildir ki Behzat'la ona göre konuşayım. Kızım, Pınar, sen de kalk memleketine git. Bir de senin mesuliyetinle uğraşmayalım. Ben Selçuk'la konuşurum. Seni havaalanına bırakır.
Olur Emine abla. Ben de öyle yapmayı düşünüyordum zaten.
İyi.
Sen de iyice bir düşün. Akşam seninle de konuşacağız.
Benle. Neyi konuşacaksınız Emine Hanım?
Yarınını.
Ben zaten Hızır'la bunu konuşmayı düşünüyorum.
Önce benimle bir konuş. Eğer bir yarının varsa ben git konuş derim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.